Canlarım, güzellerim, güzel bir falla daha sizlerle beraberiz. Kanalıma abone olmayı ve güzelliklerle bulunmayı ve bizlerle olmayı ihmal etmeyin. Kanala abone olduktan sonra videoları beğenip katıl butonundan da detaylı fallar için gelirseniz çok memnun oluruz, keyif alırız. Sizleri seviyoruz. Sizler de bizi dinlediğiniz ve bize katlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun efendim. Evet sevgili oğlaklar, iki kart birden geldi. İmparator kartı büyük bir fırsat ve değnek üçlüsü de çok güzel bir ilerlemenizin olacağını gösteriyor. Joker kartı çok mutlu ve sevinçli olaylar sizi bekliyor. Sevgili oğlaklar, İmparatoriçe geldi. Sevdiğiniz insanla bir araya gelme, kupa onlusu dileklerinizin kabul olması, aşk adına barışmalar ve tılsım dokuzlusu maddi konularda da büyük bir para girişi, kupası gerçek aşk, gerçek sevgiyi buluyorsunuz. <coughs> Kılıç beşlisi, biraz kendinizi arındırmanız lazım. Olumsuzlukları üstünüzden atmanız lazım. Aslında adam geldi. Tek başınıza verdiğiniz bir mücadele var ve bunu kazanacaksınız. Açıkçası burada ve yaptığınız şeylerle bazılarınız kendini ayağınızdan asmış olabilirsiniz. Tılsım ikilisi var. Gerçek maddi, iki ayrı maddi fırsat geliyor. İki ayrı teklif. Siz bunları değerlendireceksiniz. Belki ikisini ayrı ayrı değerlendirirsiniz. Değnek dokuzlusu çok güzel bir ilerleme olacağını, çok başarılı olaylar yaşayacağınızı ve adaletin yerini bulacağını gösterdi sevgili koçlar. Ve kupa kraliçesi var. Bu da sevdiğiniz insan size dönecek. Hak adalet yerini bulacak. Özellikle de oğlak kadını yaşadığınız haksızlıkta, yalanla dolanla ve ihanetle gibi bir şeyle suçlandıysanız da adalet yerini buluyor. Hak ettiğinizi alıyorsunuz ve bir karar zamanınız olacak sevgili oğlaklar. Ve tılsım kraliçesi var. Bir hem cinsinizde bir hesaplaşmanız var. Ve kupa yedilisi çok güzel maddi bir teklif alabilirsiniz o hem cinsinizden. Bir ortaklık, birlikte çalışma, bir dükkan açma veyahut da bir yerde bir iş yeri ve bir büroda çalışmanız, ortak olmanız olabilir. Avukat olabilirsiniz, birlikte çalışırsınız. Bankacı olabilirsiniz, onun çalıştığı yerde bir iş bulursunuz. Ne bileyim, kuaför olursunuz, yan yana dükkan açarsınız, birlikte ortak bir dükkan açarsınız. Böyle mesleğinizle ilgili güzel olaylar yaşayabilirsiniz sevgili oğlaklar dedim. Hemen açıyorum kartları.
Bundan 3 tane geldi, anlamadım ama ilginç geldi. Hemen bakalım. Dönüşüm, dönüştürme, dönme var size. Kalp çalma, kalbini kaptırma, aşık olmanız var. İlham alma, esin olma, ilham kaynağı olacak bir insan bu. Böyle gözüküyor. Yaşam meleği, yaşama ve yaşatmak var sizde. Aşkı hem yaşayacak hem yaşatacaksınız. Kitaplar var. Yaşam amacını ruhsal içerikli kitaplar yazmaya, okumayı, düzeltmeyi ve satmayı içeriyor dedi. Sevgili oğlaklar, İmparatorun başındaki taç gibi ol, parla dedi burada ve güzelliklerin seni beklediğini söyledi. Ve karşıdaki insana aşkınızı ifade edip duygularınızı açmanız gerekiyor. Kelimeler tılsımlıdır, söz duadır, söylediklerimiz gerçek olur. Şimdi git ve ona onu sevdiğini söyle. Aşkın en güzel hali ifadesi bakışlar, sözler ve güzel bir kek veya pasta alabilirsiniz. Parfüm sürün ve güzel bir kekle pastayla onun yanına gidebilirsiniz ya da onu onunla karşılayabilirsiniz. Sevgili oğlaklar diyorum. Hoşça kalın, şen kalın, mutlu kalın, sevgide kalın.